Belediye başkanımızla e, Alevi dedesiyle beraber benim mahallemi ziyaret etmeye geldi. Teşekkür ederim kendilerine. Sağ olun. Buyurun dedim.
Evet, çok geçmiş olsun. Hızır yoldaşınız olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah. Çok zor bir süreç. Ya bütün toplum gerçekten. Hele burası çok ekolojik anlamda da çok yoğun bir şekilde bir değişim var.
Evet.
Ya toprakların yerleri, dağ neredeyse yer yerinden oynamış.
Aynen.
Burada kaç tane kayıpımız var sevgili muhtarım?
on bir tane e, can kaybım var. Yaklaşık kırka yakın da e, evim komple yerde.
Mekanlar olsun.
Hasar da büyük.
E şimdiye kadar herhangi bir yardımlar geldi mi?
Geldi bizim sivil toplum kuruluşlarında, e, özellikle Alevi derneklerinde, e, devlet nezdinde de askeri e, babında yardım aldık.
Devlet nezdinde.
E, geldi gittiler. Cenazelerimize yardım ettiler. E, sağ olsun sivil toplum kuruluşları bizi yalnız bırakmadı. Özellikle Alevi dernekleri bizi hiç yalnız bırakmadı. Aç susuz bırakmadılar. Öyle diyeyim.
Bakalım. Bundan sonra yapılması gereken ne acil olarak?
Bundan sonra da işte hep beraber artık e, destek de bekleyeceğiz. Hani e, hep beraber paylaşacağız bir şeyleri.
Eyvallah.
E, biz de size çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sorumluluk üzerimize ne düşüyorsa bundan sonra da yapacağız sevgili muhtarım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hep beraber, hep beraber birbirimizin olacağız. Eyvallah, eyvallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sağ olun.
Cümlemize.
Ben de fikir geliyor. Ben var ya, o arka tarafında.
He, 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 aynen.